Söylüyoruz söylüyoruz yok diyor.
Ben ürünleri ürettim. Şu an padişah basıyorum.
Buyurun.
Çok hassas. Alırken bile eldivenle alıp eldivenle yerleştiriyorum.
Çekiyorum. Galatasaray'ın 25. şampiyonluğu, 5 yıldız özellikle aldığı bir şampiyonluk. Aynı zamanda 2025, yani bütün beşleri de peş peşe aslında sıralayarak hak kazandığı bir sene şampiyonluğu olmuş oldu. 5 yıldız 2025, işte 25 tane şampiyonluk. Biz de bunları dikkate alarak güzel bir tasarımla bu kulübümüze oldukça etkili, güzel bir hatıra para üretmiş olduk. Bu üretimin tabii özellikle arka planda çok yoğun tempolu bir serüveni yaşanıyor. Genelde en az 3 ayımızı alır bu tür süreçleri tamamlamak. Ama sıcağı sıcağına piyasaya bu parayı <clears throat> sunabilmek için oldukça yoğun tempoda arkadaşlarımız gayret ettiler. Başta genel müdürümüz çok kararlı davrandı. Ben hasreten arkadaşlarımıza, üretimdeki arkadaşlarımıza bu vesileyle teşekkür ediyorum. Çok kısa sürede, 15 günlük bir süre zarfında tasarımı, hazırlığı, basılması, minelenmesi, en nihayetinde paketlenmesi tamamlanmış oldu. Böyle bir serüveni tamamladık. İnşallah uygun bir tarihte de hemen satışa çıkaracağız. Biz genelde 38-61 ebatında paralarda çalışıyoruz. Bunu gümüş olarak, gümüş oksidi olarak bastık. Dolayısıyla gümüş kendi zaten madeni olarak bir değeri var. Onu taşıyor. Artı tasarımsal olarak çok güçlü bir yönü var. Onun bir değeri katılmış oldu. Her ikisi birleşince gerçekten iyi bir koleksiyoner değere sahip bir para olacağını öyle düşünüyoruz, öyle inanıyoruz.
5000 adet olarak planlandı. Sertifikasına da öyle işlendi. Bu 5000 adet ilk satışa çıktıktan sonra 2 yıl içerisinde tamamlanıyor. İlk etapta 2000'e yakın bir adet olarak piyasaya sunulacak. Bunun da belli oranda bir miktarı %30, %40'a yakın bir oranı elektronik mağaza üzerinden gidiyor. Yani elektronik ortamda satın alabiliyorsunuz ve aldığınız, tespit ettiğiniz adrese gönderiliyor. Kalanı da burada Beşiktaş'taki mağazamız üzerinden satışa sunuluyor. Fiziki olarak gelip satın alabiliyorlar.
Ama kaldırın artık bu parayı ya. Yani 10 lira bile, kağıt 10 lira, 20 lira bile bu adamın değeri. Mesela bu dijitalleşme süreci bu basımı etkiliyor mu? Yoksa geldi gelecek diye söylüyorum. Onunla ilgili geçenlerde de bir şeyler duydum sanki. Yakın geçmişte.
Dijital.
Yani direkt dijital para demiyor da
Galatasaray'ımızın 25. şampiyonluğunu ön plana çıkarmak adına en başta logodan ziyade bir aslan figürünü kullanmak istedik. Söz konusu işte 25. şampiyonluğu yine ön planda tutmak için güçlü bir aslan simgesini, yani aslan bir figürü nedir? Güçlülüğü simgeler. Güçlülük ve daha böyle ihtişamlı durması adına bu aslan figürünü kullanmak istedik. Rölyef olarak da çalışmasını bu şekilde yaptık, vektörel çizimlerimizden elde ettiğimiz. Daha sonrasında o ihtişamı artırmak için altta dokuları da kullanmak için o aslanın böyle haykırış yapıyormuş gibi, hani 25. şampiyonluğumu böyle haykırıyormuşum gibi o etkisini versin diye de çizgisel farklı şeylerimizi kullandık, desenlerimizi birleştirdik. Bu şekilde yoğunlaştık. Galatasaraylıyım. Bu taraftarlık duygusunu da içten içe benimsedim, özenle yaptım bunu. Bunun da artısını yaşadım açıkçası. Çünkü onu yaparken o ihtişamlı işte şampiyonluk duygusunu gerçekten hissederek hissettim. Onun verdiği bu mutlulukla da birleşti, tasarıma da yansımış oldu. Bunun da artısını yaşadığımı düşünüyorum. Coşkuyu ben de hisseden bir taraftarlardan biriyim. Çok gurur verici bir olay benim için. Bunun bu 25. şampiyonluk ve 5 yıldız olayını hem ikisini de bir arada yaşayıp da bana şekilde bir nasip olması çok mutluluk verici benim için. Gerçekten gurur verici bir süreç yaşadım. İşte acil oldu, acele oldu ama gerçekten onu en iyisini yapmak adına o duyguyu, o taraftarlık bir Galatasaraylı olarak düşündüm açıkçası. Çalışan bir personelden ziyade bu şekilde bakınca daha güzel oluyor, yaşıyorsunuz. Güzel bir süreç oldu benim için, mutluluk verici. Tüm taraftarlarımıza da aynı zamanda spor camiasına da hayırlı olsun diyorum. Her hatıra paramızın olduğu gibi bu paramızda da bir sertifika kısmı bulunmakta. Hatıra parayı satın alan Kişilerde sertifikada bulunmakta. Sertifikada da işte bu yaptığımız para görselleri buradaki arka yüzünde de tüm futbolcuların isimleri bulunmakta. Burada da sanatçısı, genel müdürümüzün ismi ve işte paramızın özellikleri, gümüş, ağırlık gibi isimler, teknik özellikler bilgileri bulunmakta. Orada sanatçı olarak adımızın geçmesi de gayet gurur verici bir olay benim için.
Ajansa geliyor da bakıyorsun. Ne zaman parayı yapalım? Bizim ajansta geçen gün çocuklara şey dedim. Ben şimdi
Sessizlik.
irtibat.
Emre olsun. Sessiz olsun.
Söylüyoruz söylüyoruz yok diyor.
Ben ürünleri ürettim. Şu an padişah basıyorum.
Şeydeki
Alırsan beni eldivenle alıp eldivenle yerleştiriyorum.
Çekiyorum.
Bir gün önce dedik tamam dediler.
Galatasaray'ın 25. şampiyonluğu, 5 yıldız özellikle aldığı bir şampiyonluk. Aynı zamanda 2025, yani bütün 5'leri de peş peşe aslında sıralayarak hak kazandığı bir sene şampiyonluğu olmuş oldu. 5 yıldız 2025, işte 25 tane şampiyonluk. Biz de bunları dikkate alarak güzel bir tasarımla bu kulübümüze oldukça etkili, güzel bir hatıra para üretmiş olduk. Bu üretimin tabii özellikle arka planda çok yoğun tempolu bir serüveni yaşanıyor. Genelde en az 3 ayımızı alır bu tür süreçleri tamamlamak. Ama sıcağı sıcağına piyasaya bu parayı <clears throat> sunabilmek için oldukça yoğun tempoda arkadaşlarımız gayret ettiler. Başta genel müdürümüz çok kararlı davrandı. Ben hasreten arkadaşlarımıza, üretimdeki arkadaşlarımıza bu vesileyle teşekkür ediyorum. Çok kısa sürede, 15 günlük bir süre zarfında tasarımı, hazırlığı, basılması, minelenmesi, en nihayetinde paketlenmesi tamamlanmış oldu. Böyle bir serüveni tamamladık. İnşallah uygun bir tarihte de hemen satışa çıkaracağız. Biz genelde 38-61 ebatında paralarda çalışıyoruz. Bunu gümüş olarak, gümüş oksidi olarak bastık.
Dolayısıyla gümüş kendi zaten madeni olarak bir değeri var, onu taşıyor. Artı tasarımsal olarak çok güçlü bir yönü var, onun bir değeri katılmış oldu. Her ikisi birleşince gerçekten iyi bir koleksiyoner değere sahip bir para olacağını öyle düşünüyoruz, öyle inanıyoruz. 5000 adet olarak planlandı. Sertifikasına da öyle işlendi. Bu 5000 adet ilk satışa çıktıktan sonra 2 yıl içerisinde tamamlanıyor. İlk etapta 2000'e yakın bir adet olarak piyasaya sunulacak. Bunun da belli oranda bir miktarı %30, %40'a yakın bir oranı elektronik mağaza üzerinden gidiyor. Yani elektronik ortamda satın alabiliyorsunuz ve aldığınız, tespit ettiğiniz adrese gönderiliyor. Kalanı da burada Beşiktaş'taki mağazamız üzerinden satışa sunuluyor. Fiziki olarak gelip satın alabiliyorlar.
Ama kaldırın artık bu parayı ya. Yani 10 lira bile, kağıt 10 lira, 20 lira bile bu adamın ya. Mesela bu dijitalleşme süreci bu basımı etkiliyor mu? Yoksa kim geldi gelecek diye şimdi bununla ilgili geçenlerde de bir şeyler okudum sanki. Yakın geçmişte.
Dijital.
Yani evet, dijital para.